Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen içeriğimize geçiyoruz. Kripto para piyasa değerimizin bir nokta altı trilyon dolara gerilediğini görüyoruz. Dünden bugüne yüzde ikilik bir düşüş söz konusu. Bu paranın yedi yüz otuz altı milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de, iki yüz seksen milyar dolarlık kısmının ise Ethereum'da olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza bakınca üç dört gündür aynı alanda kararsızlığın devam ettiğini ama genel olarak yukarı yönlü bir trendin de devam ettiğini görüyoruz. Ki bu endişe ettiğimiz bir şey değil. Bitcoin toparlarken dün ve ondan önceki gün Bitcoin'de birazcık baskı vardı. Onun dominansa bir etkisi olmadı. Eğer baskı varken dominansta sert yükselişler görürsek bu altcoin'ler açısından görmek istediğimiz bir şey değil. Bitcoin destek bulurken, toparlarken dominansın artması ise endişelendiğimiz bir şey değil. Tekrardan hatırlatıyorum. Total iki tablosu, yani altcoin'lerin dolar paritelerinin piyasa değerine baktığımız tabloya gelince burada da bir kararsızlık sürecinin içinde olduğumuzu görüyoruz. Aşağıda bir yükselen trendimiz ve aynı zamanda bir paralel destek alanımız var ki paralel destek alanımız yedi yüz on yedi ile altı yüz seksen milyar dolarlara denk geliyor. Dolayısıyla bunun altına inmedikçe yükselen trendin devam ettiğini düşüneceğiz. bir trilyonun üstüne çıktığımızda ise altcoin'lerde tekrardan geçen aylarda gördüğümüz gibi kuvvetin yerine geldiğini göreceğiz arkadaşlar. Bu süreçten yukarı veya aşağıya önümüzdeki günlerde Bitcoin fiyatına bağlı olarak değişiklikler olacağını tabii ki biliyoruz. Bu sürecin ne kadar süreceğini sadece bilmiyoruz. Ethereum dolar paritesine bakınca Ethereum dolar paritesinde de aynı kararsızlığın devam ettiğini görüyoruz. Dünkü satışlarla beraber tekrardan iki bin beş yüz seviyesinin altına indik. Dolayısıyla birkaç kere aynı alanda fake out olduğunda ben artık o alana bakmamaya devam, e, bakmamaya başlıyorum. Hatırlarsanız iki bin beş yüzün e, altına da günlük kapanış gelmesi durumunda bu diplerin her birinin, yani iki bin üç yüz kırk, iki bin iki yüz yetmiş, iki bin yüz bu seviyelerin her birinin teknik destekler olduğunu ama elli tane rakam konuşmamak adına asıl kritik desteğin şu yükselen trend ve onun hemen altındaki bin dokuz yüz elli seviyesine denk gelen paralel destek alanı olduğunu ki bunların ikisi arasına bir üçgen çizerek gösterdim. Bu üçgen alanın kritik olduğunu söylüyorum sizlere, biliyorsunuz arkadaşlar. Bu yükselen trendin tercihen şu sarı trendin üstünde kaldığımız müddetçe bunda da yükselen trendin devam ettiğini düşüneceğim. Ama bunda da rahatlamam için tekrardan yeni zirvelere gidiyoruz, tekrardan kuvvetleniyoruz demem için üç bin yüz üç bin seviyesindeki direnci desteğe çevirmemiz gerekiyor üstüne çıkıp arkadaşlar. Meselede on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda Bitcoin'de sekiz nokta yedi milyar dolarlık, Ethereum'da ise dört nokta sekiz milyar dolarlık bir hacimle karşılaşıyoruz. Bitcoin tekniğini incelediğimiz tablomuza gelince arkadaşlar, Ee, birazdan haberler bölümünde kısaca üstünden geçeceğim ama F E D tarafında dün faizde bir değişiklik olmadığı yönünde beklentimiz dahilinde bir e, haber geldi. Bu haberle beraber özellikle bir saatlikte baktığımızda şurada bakın, bu haberin geldiği saatler yukarı yönlü pozitif bir tepki verdi piyasa ama ondan sonra bu long pozisyonların tasfiye edilmesiyle beraber hızlı da bir aşağı yönlü tepki verdik. Şu anda buradaki kritik destek alanımız olan, ki onu da otuz dokuz bin üç yüz ile otuz yedi bin sekiz yüz olarak söylüyoruz. Şu yeşil alan, bu alanın içindeyiz dünkü satışlara rağmen. Burası şu andaki kritik desteğimiz. otuz yedi bin sekiz yüzün altında bir günlük kapanış görmem durumunda ilk izleyeceğim destek alanım bu dip olacak. Ama buradaki en kritik destek alanım ise biliyorsunuz otuz iki bin yirmi dokuz bin seviyesindeki şu yeşil alan arkadaşlar. Bundan önceki diplerde son derece etkili olmuştu. Öncelikle otuz dokuz bin üç yüzün üstüne tekrardan günlük kapanış yapıp şurası benim güvenli gördüğüm, pozitif gördüğüm bant aralığı biliyorsunuz. Şu anda bu destek alanımız halen daha destek olarak çalışmaya devam ediyor. otuz dokuz bin üç yüzün üstünde günlük kapanış görmek ilk görmek istediğim şey pozitif konuşmak adına şu anda, ama bu desteğin halen daha burada bulunuyor olması elbette bizler açısından sev-, e, sevindirici bir faktör arkadaşlar. Bu desteği yitirmememiz gerekiyor kısa vadede. Burası kuvvetli bir destek bana göre, çünkü dikkat ederseniz şu son düşüşlerden sonra ilk tepkilerde direnç olarak çalıştı, sonrasında direnç olarak çalıştı, şu alanda direnç olarak çalıştı, burada direnç olarak çalıştı, şurada direnç olarak çalıştı. Bu kadar çok kuvvetli direnç göstermiş bir alanın kuvvetli bir destek alanı olduğunu düşünmemiz için hiçbir sebep yok. Herkesin konuştuğu bir death cross meselesi var. Muhtemelen bu hafta gerçekleşecek. Lark Davis böyle bir şeyin gerçekleşmemesi için şu birkaç gün içinde mesela Facebook gibi büyük bir aktörün Bitcoin aldığını açıklaması gerekir demiş. Ama bu gerçekleşse de paniklemeyin diye de eklemiş. Death Cross, Golden Cross bunlar e, işte Death Cross elli günlük hareketli ortalamanın iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağıya kesmesi. Golden Cross ise elli günlük hareketli ortalamanın iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarıya kesmesiyle oluşuyor. Bütün piyasaların çok baktığı bir gösterge. Kriptoda da çok konuşuluyor ama ben Bitcoin özelinde çok da sağlıklı bir gösterge olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu daha önce de söylemiştim. Sadece üstünden geçeceğim. Şu beyaz dalgalı çizgiler fiyatı temsil ediyor. Line olarak gösteriyorum ki daha net gözüksün. Yeşil olan elli günlük hareketli ortalama, kırmızı olan iki yüz günlük hareketli ortalama. Lark'ın dediği gibi önümüzdeki günlerde muhtemelen burada bir death cross oluşacak gibi gözüküyor. Bu birkaç günde kuvvetli bir yukarı yönlü hareket görmezsek. Ama death cross ve golden cross'lar çok fazla fake out yaratan göstergeler. Çünkü bütün piyasa buna konsantre olduğu için e, piyasa yapıcıların çok kullandığı göstergeler ama halen daha e, bunun böyle olmaya da devam edeceği aşikar şu anda. Çünkü herkesin konuştuğunu görüyorum. Bakın arkadaşlar, e, mesela şurada iki bin on dokuzun sonunda iki bin yirminin başında dikkat ederseniz şurada bir dead cross var. Ee, birkaç ay içinde bu bir golden cross'a dönüşüyor. Sonra tekrardan dead cross, sonra tekrardan golden cross burada. Yani üç dört kere fake out var. Ee, burada dead cross'larda genelde gördüğümüz şöyle bir karakteristik var ama onu da söyleyeyim. Blow off top dediğimiz, yani boğa piyasaların nihai zirveleri geldikten sonra gelen dead cross'lar trendde gerçekten belirleyici oluyor. Ki ben şu anda yaşadığımız alanın bu boğa piyasasının blow off top'u olduğunu düşünmemeye devam ediyorum. Bunda benim açımdan bir değişiklik yok. Bununla alakalı bir sürü şey sizlere anlatıyorum. Neden böyle düşündüğüme bugün de bir iki tanesinden tekrardan örnek vereceğim. Güncelleme yapacağım. Onu da söyleyeyim. Ama bu tip blow off toplardan sonra gerçekleşen dead cross'lar dışındakilerin büyük oranda arkadaşlar, mesela şurada dead cross, evet trendi gerçekten aşağı taşımış. Ama mesela bakın burada iki bin on dörtteki dead cross'tan sonra da tekrardan bir golden cross fake out olmuş. Ama netice itibariyle genel itibariyle altında tutmuş. Ama burada bakın tekrar bir golden cross, tekrardan bir dead cross, tekrardan bir golden cross. Bir tane ee, dilim varmıyor söylemeye ama doğru ifade olduğu için söyleyeceğim. Bir tane terbiyesiz arkadaş ilk bundan bahsettiğimde senin bu işten ne kadar anladığın belli. Oradaki golden cross demişti. Şurada anlattığım e, şeyle alakalı dead cross. Peki buradaki dead cross ne olacak? Kendisine sormak istiyorum. Neden böyle aşağılayan insanlar var? Onu da anlamış değilim. E, o kendisine izliyorsa buradan bir çağrım. Çok biliyorsan sevgili kardeşim buyur sen anlat, biz seni dinleyelim. Aşağılamanın hiçbir zaman doğru bir yöntem olduğunu düşünmüyorum ki ben de hata yapabilirim ama lütfen bunu yapmayın. Terbiyesizleşmeye hiç gerek yok. Şimdi nihai zirve olmamasıyla alakalı bir teorim biliyorsunuz stok akış modelinin bundan önceki modellemelerine dayanıyor. Onunla alakalı daha kısa vadeli stok akış modelini ele alan Big Bit Harrington'ın şu e, önceki dip noktaları baz aldığında oluşturan trend hattından tepki almanın gerekliliğiyle alakalı sekiz Şubat'ta bu tweetten sizlere bahsetmiştim. Burada bir güncelleme yapmış bu tablonun üzerinde. Dikkat ederseniz o dipten destek bulduğumuzu bize gösteriyor. Dolayısıyla stok akış modeli halen daha geçerliliğini koruyor. Bir tane önemli olan göstergelerden, on-chain metriklerden bir tanesinin Realized Hodl Ratio olduğunu düşünüyorum. Realized Hodl Ratio'yu özellikle zaten on-chain metrikleri büyük oranda arkadaşlar e, halvinglerden sonraki Süreçlerde yaptıkları özelinden bakıyoruz. Fiyat tablolarında oluşturduğu çerçeve üzerinden bakıyoruz. Bakın mesela burada iki bin on iki halving'den sonra bir yukarı yönlü hareket, bizim altmış beş binlere gitmemiz gibi. Ondan sonra bir konsolidasyon süreci, şu turuncu olan on-chain metrik, siyah olan fiyat. Bir konsolidasyon, sonra nihai zirveye doğru bir gidiş. Buradaki kırmızı alanda bu realized hodl ratio büyük oranda arkadaşlar realize, realize edilmiş e, piyasa değeri temeline dayandırılıyor. Çok detayına girmeyeceğim burada. E, çünkü hem vakit yok ona hem de akıl karıştırmak istemiyorum ama modelin bize gösterdiği bir şey var ki burada overbought seviyesine, şu kırmızı alana geldikten sonra hep nihai zirveler gelmiş. Ondan sonra ayı piyasaları başlamış. iki bin on yedide de aynısını görmüşüz. Şu anda da burada bir konsolidasyon süreci görüyoruz bu metrik özelinde. O yüzden bu metriğin de sağlıklı bir metrik olduğunu düşünüyorum. Temelinde, detayında burada da nihai zirveye doğru bir yolculuk olmadan tamamen boğa piyasasının sona ereceğini düşünmüyorum. Ama Lark'tan yine bunu geçtiğimiz günlerde almıştım. Evet, boğa piyasasında olduğumuza inanmaya devam ediyorum ama trend olarak ayı trendindeyiz hala. Bu ayı trendini kırmak için de tekrardan yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstüne çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama anlaşılan o ki piyasada herkes tabii ki bu kadar olumlu bakmıyor. Genelde korku halen daha hakim. BitMEX eskisi kadar popüler olmasa da etkili olan halen daha bir borsa. Büyük oyuncuların halen daha vadeli işlem yaptığı bir borsa. BitMEX'te short oranlarının en son iki bin yirmi Nisan'da olduğu kadar yüksek olduğunu gösteren bir sentiment verisi var arkadaşlar. Nisan'dan sonra biliyorsunuz neler olduğunu, iki bin yirmi Nisan'dan sonra gerçekten boğa trendi ve boğa piyasasına başlamıştık. Aynısı olur demiyorum. Buraya, sadece buraya bakarak böyle bir şey demek mümkün değil. Çünkü hem BitMEX eskisi kadar popüler değil hem de tek başına hiçbir veri yeterli değildir. Gelelim Amerikan Merkez Bankası Fed'in kararına. İki bin yirmi üçün sonuna kadar Fed bir faiz politikasında değişikliğe gitmeyeceğini açıkladı. Bu zaten beklenen bir şeydi. Yani sürekli böyle bir F U D çığırgat, çığırtkanlığı yapanlar var her Fed toplantısından önce. Bunun böyle olmadığını söylemek için e, en önemli göstergelerden bir tanesi de aslına bakarsanız herkesin bildiği, bilmesi gereken, ekonomiyle ilgilenen herkesin bilmesi gereken bir gösterge var. Erkin Şahinöz güzel bir şekilde ifade etmiş. on sekiz F E D üyesi var. iki bin yirmi birde tamamı faizin sabit kalacağını öngörüyor. iki bin yirmi ikide on bir üye, yani çoğunluk on sekizin on biri faizin sabit kalacağını tahmin ediyor. Neyi tartışıyoruz? Daha var. Sonra fiyatlarız bunu. Ben de aynı kanaatteyim arkadaşlar. Reuters'in e, aktardığına göre Dünya Bankası El Salvador'un Bitcoin konusunda attığı adımları destekleyemeyeceğini söylemiş. Bunun açı, bunun için de koskoca Dünya Bankası şöyle son derece muğlak bir e, gerekçe sunmuş, sunmuş ortaya arkadaşlar. Demiş ki bizim e, bir ülkeyi destekleyebilmemiz için e, özellikle e, onun e, yani Bitcoin tarafındaki adımını destekleyebilmemiz için e, bunun mutlaka ve mutlaka e, çevresel faktörlere ve aynı zamanda e, böyle şeffaflık politikasına uyması gerekir ki Bitcoin'in uymadığını ifade etmişler. Çevre ve şeffaflık politikasında Bitcoin'in yeterli olmadığını söylemişler arkadaşlar. Devam edelim bakalım. General Motors biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük otomobil üreticisi. C E O'su tarafından şöyle bir açıklama gelmiş arkadaşlar. General Motors için müşterilerinin talep etmesi durumunda Bitcoin'i bir ödeme metodu haline getirmemesi için hiçbir sebep olamaz demiş ki açıklamalarında şu şekilde devam ediyor. Biz aslında olabildiğince kolay bir şekilde ürünlerimizi satabilmek için çalışıyoruz diyor. Dolayısıyla Bitcoin'in de aslında bu ifadede Bitcoin'in de bu kolaylığı arttıracağını kendisi düşündüğünü ifade ediyor. Bakalım önümüzdeki günlerde e, belki de General Motors'tan da böyle bir adım gelebilir. O da eminim piyasaya pozitif yansıyacaktır. Son olarak arkadaşlar benim gibi bir How I Met Your Mother fanıysanız Neil Patrick Harris'i bilirsiniz. Zaten çok eskiden beri Hollywood'un tanıdık yüzlerinden bir tanesi. Kendisi şu anda dünyanın en büyük Bitcoin A T M'si operatörü olan CoinFlip'le bir reklam anlaşmasına gitmiş ki bu son derece normal. Böyle bir yüzün Bitcoin'le alakalı şeyler konuşması reklam bile olsa tabii ki imaj açısından önemli ama en önemlisi şu ki Harris kendisinin de geçtiğimiz süreçlerde Bitcoin'e yatırım yaptığını söylemiş ve bunun çok önemli olduğunu ve insanlara bunun ne kadar ulaşılabilir bir şey olduğunu anlatmak için sabırsızlandığını ifade etmiş. Güzel gelişmeler olduğunu düşünüyorum. Bunu da söylüyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.